Etmiyorsanız yapacak.
Yüzünden bu ülke battı battı.
Gelse yanımızda yer alır.
Atatürk gelse hepinizi hepinizi içeri atar.
beş ay önce beş kilo yağ otuz liraydı, şimdi yüz on lira. Avrupa'nın amına koyayım ben be. Avrupa'dan bize ne lan?
Onlar, H D P'li insanlar da bu devletin insanıdır, tamam mı? İnsanları dışlamayın. Siz dışladığınız için böyle oldunuz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Utanın, utanın. Kepaze olun.
Utanın, utanın.
Bilin. Yanlış yerdesiniz, bilin.
Engelliye bakıldı. Daha nasıl bakılacak kızım, bu ülke nasıl yönetilecek? Geleceğinizi düşünün. Önünüzü, önünüze gelecek torunlarınızı düşünün. Şimdiki bugünü bak, günlük günü salın valla.
Ben düşündüğüm için bunu söylüyorum zaten. Ben sonuna kadar düşünüyorum.
Vallahi hepsi yalan. Hepsi talan, hepsi yalan.
Hiçbir şekilde yardım yok.
İnsanlar bugün aç, aç, aç. Engelliye maaş bağladı, yetime bağladı.
Bir kere özürlü diye konuşamazsın, engelli. Bu bir.
Ben de engelliyim.
Ha, bu bir. İkincisi.
Ama hükümeti karalamayın. Hiçbir zaman hükümeti karalamayın.
He yani hükümeti karalamayın, karalamayın. Siz siz çok iyi biliyorsunuz.
Kimin geleceğini biliyor musun? Kimin geleceğinden haberin var mı? Yok. O iyisi mi gelecek?
Bilmiyorum.
Adamlar ne yapacak? Gelen gideni aratır.
Ülkeye hizmet verdi, hizmet, hizmet, ülkeye hizmet verdi.
Ben bu hizmeti göremiyorum. Ben bu hizmeti alamıyorum.
Adam gelirken bir yüzüğü vardı. Şimdi neleri var biliyor musun?
Ben, ben bu hizmeti göremiyorum.
Bölmeye çalışıyor.
Ben şunu sormak istiyorum.
Yabancılara, yabancılara özenmeyin, yabancılara özenmeyin.
Ben bu
Avrupa, Avrupa'dan her yerlerde akrabam var. Türkiye'ye özeniyorlar, Türkiye'yi karalıyorlar dışarılarda. Yalan yapıyorlar, yalan. İnanmayın bunlara.
Valla ben böyle hiçbir zaman...
Seni öyle aldatıyorlar.
Ya bildiğiniz koyun sürüsü gibi arkasından gidiyorsunuz adamın. Koyun sürüsü gibisiniz.
Ben Manisa'dan Manisa'dan geldim.
Hiçbir şekilde...
Yılbaşını burada geçirmek için.
Ne yapacaksın burada geçirip?
Ne yapacağım?
Ne yapacaksınız burada geçirip? Çok merak ediyorum.
Torunlarım var, özledim torunlarımı, geldim.
Evet işte sen oradan çıkıp gelebiliyorsun ama benim mesela ben kalkıp buradan Samsunluyum, ben kalkıp Samsun'a gidemiyorum çünkü imkanım yok.
Sen bu...
Benim babam, benim babam sen iki, iki senedir çalışamıyor çünkü ben bu yüzden gidemiyorum.
Sen öğrenci
Ben bu yüzden gidemiyorum.
Sen git çalış.
O bursu bana, ben bir şekilde kazanarak alıyorum zaten o bursu. O bana o ben benim çalışmalarıma göre veriyorum.
Anlamaz anlamaz.
Allah Allah ya.
Vallahi ben Avrupa'da yaşıyorum ama Türkiye'ye özenti diye bir şey yok.
Abla öyle diyor.
Teyzeciğim ben Fransa'da yaşıyorum. Bir haftalık tatil için geldim buraya. Siz demin söylediniz ya Avrupa Türkiye'ye özeniyor diye. Yani ekonomik anlamda bahsediyorsunuz ama öyle bir özenti yok.
Bak oranın şartlarına göre orası
O şartı oluşturan da ülkenin, devletin kendisi ama sistem. O şartlar sistem sayesinde oturtulmuş.
Ama bir dakika.
Yo, yaşıyorum, ben de yaşıyorum.
Şu anda burayı mı kötülüyorsunuz?
Ben de yaşıyorum. Ben de sonradan oraya gittim. on yıldır orada yaşıyorum.
Kalıyorlar.
Hiç aç kalmadım.
Türkiye'yi mi kötülüyor bunlar?
Bakın biz, bizim para birimimiz euro.
Ya zaman durmayın, gidin.
Biz burada çeviriyoruz, T L alıyoruz iki üç katını, değil mi?
Memleketinizde yaşamayın.
Ona rağmen iki dakika önce bir atletin seksen T L olduğunu öğrendim ve şaşırdım.
Kızım yaşamayın burada.
seksen birim, seksen birim oraya kıyaslanır.
Göre alabiliyor musun aynı şeyleri?
Alıyorum.
Buradaki harcamalarına göre.
Alıyorum.
Hayır, yalan, vallahi yalan.
Alıyorum.
Sen bakar mısın?
Orada yaşıyorum. Niye yalan
Tamam, burada
Ben de orada
söyleyeyim?
bozuyorlar, burada bozuyorlar, burada yapıyorlar.
yaşıyorum kızım. Ben de orada yaşıyorum.
Oradaki parayla geçinemiyorlar.
yetmiş dörtten beri oradayım ama.
Ben geçiniyorum.
Kira ödeyemiyorlar.
Ben geçiniyorum.
O zaman burada yaşama.
Orada ben burada yaşamıyorum.
Git memleketi, terk et memleketimizi.
Or, burada yaşamıyorum. Yaşamıyorum zaten.
Ha yaşamıyorsun o zaman da konuşma.
Yaşamıyorum. Orada kirasını ödeyemeyen insanlar devlete kendilerini ifade ettiğinde yardım alıyorlar. Öyle bir özenti falan yalan yani.
Teşekkür ederim.
Sen bol bol mu alıyorsun?
Tabii ki ülkemi çok seviyorum, Türkiye, ama siz özeniyor dediniz ya, öyle bir özenti yok.
Nasıl oluyor?
Pazar arabalarını full dolduruyoruz.
Size kim özendiğini kim söyledi abla size?
Nasıl?
Size Avrupa'nın Türkiye özendiğini kim söyledi ekonomik olarak?
Etrafımda var, etrafımda var.
Kimler?
Etrafı, etrafımda var. Ben Manisa'nın merkezinde yaşıyorum.
Evet.
Etrafımda var.
Ekonomiyi soruyoruz abla, vatandaşı.
Allah bu ekonomiyi kahretsin inşallah. Kahretsin.
Yalan yapma vallahi, vallahi yalan yapma. Ha boynundakilere bak, yalan yapma.
Vallahi sahte sahte. yirmi liraya aldım Erenköy pazarından.
Takma o zaman sahteyse takma. O zaman başkalarına özendiriyorsun.
Sahte. Kız evleniyorum, evleniyorum.
Başkalarına özendiriyorsun. Evleniyorsan niye sahte takıyor?
Evleniyorum.
Takma.
Vallahi doğrusu içine koyacağım, tamam.
Ya takma işte.
Tamam.
Hayret bir şey ya. Bu kadar da kötülemeyin ya.
Tabii ülkemizi kötülemeyin. Yazık bize yazık. Kendi kendi ülkemizi kendimiz karalıyoruz. Yazık bize yazık. Yani bak bu adam maaş almıyor mu şimdi?
Ülkeyi karalı mı? Ekonomi abla.
Alıyor. Bunu, bunu buraya ne oturtmuşlar? Bana soru soru ben devlet sana maaş vermiyor. Bana diyor sana ne? Niye madem bana ne? Devlet sana sahip çıkıyor, bakıyor sana. Niye yalan söylüyorsun? Oraya oturmuş bakıyor bakıyor. Vallahi bakıyor, vallahi bakıyor.
E devletin bakacak çalış, ben çalışıyorum da sen de çalış.
Tamam biliyorum maaş alıyorsun ama. Maaş alıyorsun ama.
Yetiyor mu maaş abi?
Lan gelirin var mı AK Parti?
Yetiyor mu?
Kesin vardır.
Doğru konuş be.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Haydi be.
Bırak.
Yalan söyleme.
Kaç kilo makarna aldın bu sene?
Hiç almadım, makarna da yemiyorum. Evet. Sen aldıysan doğrudur.
Sizin gibilerin yüzünden bu hale geldik.
En büyük bizim ülkemiz, en büyük bizim başkanımız.
Ay ne ya?
Yaşasın Cumhurbaşkanım, yaşasın.
Var ya. Evet.
Allah ona, Allah ona, Allah
Beter olursunuz, beter.
Dur ya.
Beter olur.
Allah ömürler versin.
Senin var.
Bu ülke yapılanın nankörleri de Allah kahretsin.
Ya o da bizi tanımıyorsun ki. Doğru söylüyor. Cumhurbaşkanı bu ülkede olmasa şimdi yıkarlar bölerlerdi diyor.
Evlere geliyor bunlara.
Sıçtı batırdı memleketi Reis olmasaydı şu anda paramparçaydı.
Ramazan paranı veriyor sana, kurban paranı veriyor. Daha ne istiyoruz bu ülkede? Daha ne istiyoruz?
Ne demek ne istiyorsun lan? Geçinemiyoruz lan biz.
Sen kira kaç para biliyor musun?
He?
Yaşadın mı? Git al bakayım, yaşa yukarıda hadi. Git yaşa yukarıda. İnsanlar bir lira ekmek alabilmek için kuyruklarda, kuyruklarda.
Ulan beş ay önce beş kilo yağ otuz liraydı, şimdi yüz on lira. Avrupa'nın amına koyayım ben be. Avrupa'dan bize ne lan? Dangalak.
İnşallah aynı mezarda buluşursunuz.
Terbiyeli ol.
Hakaret hakları yok kimsenin.
Ha,
Bak bunu da haber yapın. Benim Manisa'daki akrabalarım da izlesin. Özellikle izlesinler. Hangi kanaldan bu?
KanalDünya abla.
Ama bilmem açarlar mı ki bilmiyorum.
Niye hakaret ediyorsun?
Demokrasi var işte, bunun için bu şu anda Türkiye Cumhuriyeti dünyada bir tane.
Terbiyeli olacaksınız, terbiyeli.
Niye? İkinci Atatürk Tayyip Erdoğan sayesinde.
O kadar. O aynen, aynen.
Söylüyor. Aferin, vallahi çok doğru.
Aynen.
Çok doğru.
Senin ha? Beynini kim çaldı?
Milli Eğitim Bakanlığı'na giremedi be. Böyle bir despotluk var mı?
Beş yıldır görmediğimiz hizmetleri gördük Tayyip Erdoğan'dan. Allah binlerce kere razı olsun, ömrünü uzun etsin.
Binmediğin köprüden mi gidiyorsun? Binmediğin köprüden mi gidiyorsun? Ha?
Köprüler, köprüler.
Bin, binmediğin yollardan mı geçiyorsun?
Takdir etmiyorsanız yapacak.
Yüzünden bu ülke battı, battı.
Gelse yanımızda yer alır.
Her
Atatürk gelse hep hepinizi hepinizi içeri atar.
Yanımızda yer alır.
Vatana ihanetten içeri gireceksiniz.
Sizi, sizi.
Vatana ihanetten içeri gireceksiniz hepiniz. Hepiniz gireceksiniz ihanetten. Bu ülkeyi sattınız hepiniz.
Böyle kol kola olanları atar.
Bu H D P'ye kol kola olanlar ada, ada, adadan, adadan mektubu okutanlardır.
Apo'nun mektubunu kim okudu lan Kılıçdaroğlu?
Oraya çıkanlar televizyona çıkartanlardır.
He? Apo'nun mektubunu kim okudu?
Apo'yla beraber yürüyün.
He?
Apo'yla beraber kol kola, kol kola sınırda lahmacun yiyin.
Ya boş ver sen onları geç. Onları geç. Onun için şimdi sesler çıkaramıyor.
Lahmacun yersiniz siz ancak.
on altı tane bak.
He? İstanbul Belediye Başkanı'nı alacağım diye Apo'nun kardeşinin mektubunu okuttunuz be. He, terbiyesizler.
Apo'nun kardeşini kim T R T'ye çıkardı? Kim çıkardı?
Bir de kalkmışlar operasyon yapıyorlar.
Devlet çıkardı. Konuşma ya, gidin ya, gidin gidin. Siz vereceksiniz zaten, gidin.
Nasıl ben? Öğretmeniz.
Dersimizi iyi çalıştık.
Biz öğretmeniz, biz dersimizi iyi biliyoruz.
Biz
Onlar da bu, onlar H D P'li insanlar da bu devletin insanıdır, tamam mı? İnsanları dışlamayın. Siz dışladığınız için böyle oldunuz. Hepimiz biriz. Aynı okullarda çocuklarımız okuyor. Aynı yere gidiyor ama siz dışlıyorsunuz. Yazıklar olsun size.
Hala, hala arkasında durmuyorlar. Yazıklar olsun. Nankörlere hiçbir şey yaranamazsınız.
Teşekkür ettik abla, çok kalabalık oldu.
başlatanlardan
Yargılanacak.
Abi çok kalabalık oldu.
Samsunluyum.
Eyvallah.
Ben Samsunluyum, Samsunlu.
Nankörlere hiçbir şey yapılmaz.
Teşekkür ettik abi.
Bu kadar emek vermiş adam hala konuşuyor.
Gerekirse Kurtuluş Savaşı'nı yeniden başlatırız.
Teşekkür ettik abi.
Kurtuluş Savaşı'nı yeniden başlatırız.
Herkes yargılanacak, yargılanacak.
Ya bir şey yapmayın, şuradan bir kahvaltılık alın ya.
Teşekkür ederim.
Ya kahvaltılık alın ya.
Yargılanıyorlar.
Kahvaltılık alın şuradan, yiyin ya. Şuradan balık alın, balık. Çocuğunuza açların balığıdır burası bak. Sefil insanların balığıdır. Gidin alın ya. Alsanıza evinize iki kilo balık ya. Kaç parayla yaşıyorsunuz siz ya? Hayır, özel bir para mı geliyor size ya? Ben emekli devlet memuruyum. üç bin beş yüz lira para alıyorum. Yetişmiyor, yetişmiyor. Hiçbir şey yetişmiyor. Nereye yetiştiriyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Çoluğum, çocuğum, torunumdan kaçıyorum bir şey alabilmek için ya. Ne yapıyorsunuz siz? Neyi yaşıyorsunuz? Bırakın. Futbol sever gibi, futbol kulüpleri gibi tutmayın şu siyasileri. Oynarlar hepinizde. Bir gün birisine verin, bir gün birisine verin. Anca öyle kurtulursunuz ya. Başka kurtuluşunuz yok. Hep beraber kurtulacağız. Hep beraber.
Zaten kurtuldu memleket.
Birbirimizi ayağından çekme.
Neyi kurtulacak daha?
Neye kurtuldu ya?
Niye kurtulmadın mı?
Git git. Benim mahallemde dört bin beş yüz lira kira var. Sen neden bahsediyorsun ya?
Niye? E, dört bin beş yüz lira herkes veriyor dört bin beş yüz lira kirayı.
Benim maaşım üç bin beş yüz lira ya.
Fırsatçılara de, fırsat vermesin Allah. Bu memleket fırsatçıların eline kaldı. Tayyip olmasa daha beter olacaksınız.
Vay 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 vay.
Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan. Ya
Utanın, utanın.
Beter olun. Kepaze olun.
Utanın, utanın, utanın.
bilin, bilin. Yanlış yerdesiniz. Bilin adamı.
Yok.
Sürünün daha beter olun.
Senin neyden haberin var ya? Neyden haberin var? Ne üretiyorsun bu memlekete?
Sürünün daha beter olun.
Emek üretiyor musun? İş üretiyor musun? Ne çıkarıyorsun? Beter olun ya, geberin.